Fuat Uğur. Çek Ekrem abime de oradan bol acılı bir suikast. Bu soytarılığı servis edip sahneye koyan Karanlık Oda sitesi gibi görünse de asıl siparişi veren İBB'nin içine ve başına çöreklenen Karanlık Odak. Ben geçen hafta Kemal Kılıçdaroğlu'na kripto FETÖ'cü kamikazeler tarafından Türkiye'yi karıştırmak için suikast ihtimalini yazdığım ve Hürriyet'ten Fuat Bol'da ülkemizde terör örgütlerinin bir takım üst düzey makamlara suikast hazırlıkları içinde olduğu ihtimalinden söz ettiği için bir suikasta Ekrem abimize neden olmasın, onun başı kel mi dediklerini yayınladıkları o berbat asparagastan derhal anlıyoruz. İç ses. Benim neyim eksik Kemal Kılıçdaroğlu'ndan? O CHP'yi bile yönetemiyor. Ben en azından 16 milyonluk İstanbul'u yönetiyorum. Ya da öyle sanıyorum. Her neyse. Sonerciğim bir güzellik yapar elbet. Murat şu Soner abine söyle de suikastlı bir şeyler yazsın benim için. İşler sıkışık, gündemden de düşüyoruz. Murat Ong'un sağ kolu oluyor. Hani şu omzundaki el. Karanlık Oda'nın sahibi Soner Yalçın'ın yetiştirmesi. Ta Cem Radyo'dayken gözüne kestirip el verdiği istikbal vadeden acemi olan. Onu her yere tavsiye etti, iş buldu, referans oldu. Nihayet Ekrem Bey'in yanına soktu. Cin gibi. Her yalanın altından başarıyla kalkmasını biliyor. Ekrem İmamoğlu'yla da yakıştılar birbirlerine. Tam tencere kapaklar. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kurtulmak istedikleri, yerine Ekrem İmamoğlu'nu hazırladıkları o kadar aşikar ki bunu sık sık belli ediyorlar. Yalnız değiller tabii. Bu minik karanlık odalarında üstünde bir master şef var küresel çapta. Bunlar icracı maşalar. 23 Kasım'da korumalar uyarılmış, sonradan bakanlık ve emniyet yetkilileri neler yapacaklarını istişare etmişler ve nihayetinde de eski bir İçişleri Bakanı da suikastı doğrulamış vesaire vesaire. Ve nihayet asparagas suikast haberinin crescendosu. Suikastçı IŞİD'liler yakalanmış. Sonunda İçişleri Bakanlığı da Emniyet Genel Müdürlüğü de yazılanların tamamını yalanladı. Ne koruma artırma talebi, ne suikast ihbarı, ne de yakalanan bir suikastçı vardı. Ama Ekrem Bey'imizin beslemesi yayın organları üzerinde bol bol tepindiler bu kuyruklu yalanın. Emniyet Genel Müdürlüğü açıkladı ama ben biraz daha deşeledim. Emniyet birimlerine her gün yüzlerce tehdit başvurusu geliyor. Kamuoyunun gözü önünde bulunan iş dünyasında, kamu kurumlarının başında ya da medyada görünür kişilere yönelik tehditler çoğunluğu oluşturuyor. İhbarların sayısı ortalama 1300'ü buluyor. Bunların çoğu sık bir incelemenin ardından eleniyor ve rakam değişse de yaklaşık 50-60'ı değerlendirmeye alınıyor. Aralarından bazıları ciddi bir tehlike işaret ediyorsa tehdit edenle ilgili yakalama kararı çıkarılıyor.
Ve durumun niteliğine göre hedefteki kişi de korumaya alınıyor. Koruma sayısı 15.000'den 5.000'e indirildi. Şunu söyleyelim de iyice anlaşılsın. Türkiye'de son yıllarda korumasız gezen kimse yoktu neredeyse. Ve koruma sayısı 15.000'den 5.000'e indirildi. Devletin koruması deniz tutmayan keriz muhabbetine dönüşmüştü iş. Önüne gelen koruma talep ediyordu. Çünkü korumayla gezmek bir statü sembolüydü. Misal Canan Kaftancıoğlu'nun da koruması var, iyi mi? İnsanları Canan Kaftancıoğlu'ndan korumak için olsa gerek. Baksanıza, CHP İstanbul teşkilatları birer tecavüzcü coşkun merkezine dönüştü. Partiye gelen kadınlar içeceklerine bile dikkat ediyor. Neme lazım? İlaç falan konulmuş olabilir diye. Neymiş efendim, Canan Hanım'a DHKPC'den tehdit gelmiş. Güldünüz değil mi? Ben de sesli güldüm öğrenir öğrenmez. Benim bildiğim can yoldaşlar birbirini tehdit etmez. Ama tabii verilmiş yine de koruma. Eski İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan tarafından. Öğrendiğime göre önümüzdeki günlerde prosedür gereği bir tehdit değerlendirmesi yapılması gerekiyor. Bu korumayı verenler şunu düşünmez mi? Ya diğer il başkanları, parti yöneticileri de istemeye başlarsa? İmamoğlu İstanbullulara suikast düzenliyor. Geldiğimiz yere bakın. Bir boş beleş suikast tiyatrosuyla gündemi meşgul eden bir işgalci var. İstanbul'u gasp eden bir işgalci. Üstelik 2 yıldan beri bu güzelim şehre suikast üstüne suikast düzenliyor. Başarısızlığını ve içine düştüğü kötü durumu unutturmak için de böyle bir güldürü sahneye koyduruyor. Sadece İstanbul değil, İstanbullulara da suikast düzenliyor İmamoğlu. Pandemide yolcu sayısı azaldı diye yüzlerce otobüs ve metro vagonunu garajlara çekerek insanlara balık istifi yolculuk yaptırmak salgının daha da yayılmasına hizmet değil de nedir? Bunu aylardır sürdürüyor. İstanbul'un salgın merkezi olmasının, yüzlerce İstanbullunun hayatlarını kaybetmesinin mesulü ondan başkası değil. Tekrar söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı makamına ve tüm bakanlara. Ekrem İmamoğlu yüzünden binlerce İstanbullunun hayatını kaybettiğini göremiyor muyuz? Bu suikast değil de nedir? İstanbullunun sağlığını, yani hayatımızı tehlikeye atarak güvenlik sorunu haline gelen bir adama daha ne kadar yol vereceksiniz? Fuat Uğur. Ersin Ramoğlu. Yalan oburu Kemal. CHP lideri her gün bir çam deviriyor. Dün ahlaklı bir siyaset anlayışı getirmek istiyorum derken yine yalan söyledi. Kim ne derse desin bu adam yalanı bırakmaz. Elindeki ana muhalefet imkanını yine yalan ve iftira atmak için kullanacak. Adamın hayatı yalan.
Gazetecilik yaşamımda çok lider gördüm ama bunun gibisini görmedim. Bay Kemal yalan oburudur. Yani yalana doymaz. Tecavüz skandalı patlayınca gündemi değiştirecek bir IŞİD yalanını da Ekrem ve Canan uydurdu. IŞİD İmamoğlu'na suikast yapacakmış. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu iddiayı kesin bir dille yalanladı. Amaç tecavüz ve tacizi gizlemek. Tank palet meselesi de kuyruklu yalandır. FETÖ'cü firari Adem Yavuz Arslan şerefsizi de aynı yalanları seslendiriyor. FETÖ'nün taktiğidir bu. Fethullah Gülen cemaat için yalan caizdir fetvası vermişti. Kemal ve arkadaşları bu yalanlarla iktidara geleceğini sanıyor. Tank palet fabrikasının Katarlılara satıldığı yalanını bunun için söylüyorlar. Orası satılmadı. Sadece Altay tankını üretecek olan BMC'ye kiralandı. Satılan bir şey var ama. Ethem Sancak, Katar'a şahsına ait BMC'nin %49 hissesini sattı. Mesele de bundan ibarettir. Buna rağmen Bay Kemal tank paletin satıldığı yalanında ısrar ediyor. Çünkü onun derdi başka. Palet fabrikası TSK'nındır, öyle de kalacaktır. Asıl derdini söyle Kemal. Mesele Altay tankını koçların değil, Ethem Sancak'ın üretecek olması değil mi? Üfürükçü Kemal bu yüzden bir ayak üstüne bin yalan savunuyor. Elemanı Ali Mahir Efendi ise şanlı ordumuza hakaretler yağdırıyor. Askerimize düşmanlık, düşmana askerlik ediyor. Bunlar ABD Başkanı Joe Biden'la konuştuktan sonra iyice azıttı. Sırtlarını dayıları Biden'a yasladılar. Ama yemezler. Reisi FETÖ'yle işbirliği yapmakla suçlamanı da kimse yemez. Her şeyi millet gördü çünkü. Sen tankların arasından sıvışıp gittiğin evde kahve içerek reisin öldürülmesini beklerken Erdoğan ailesiyle birlikte ölüm yolculuğuna çıkmıştı. Ülkeye bunca yatırımı yapan Cumhurbaşkanı'na takoz demen de yakışmadı. Çünkü asıl takozluk yapan sensin. Türkiye'nin önünü kesmeyi bırak. Ayrıca bu hallerin bilesin ki bir milli güvenlik sorunu oluşturuyor. Apo kadar tehlikeli biri oldun. Arkana ABD'yi alarak reise operasyon çocukluğu yapmayı bırak artık. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan bu aziz milletin sadece lideri değil, aynı zamanda kırmızı çizgisidir. Asıl CHP'lileri tasfiye eden Bay Kemal, Esadçı'yı, PKK'lıyı, DHKPC'li ile FETÖ'cüleri CHP'ye doldurdu. Tecavüzcüler bile orada. Çocukları ve kadınları bu adamın CHP'sinden uzak tutmak lazım.
CHP yöneticisi kadını dövüp tecavüze kalkıyor. Diğerleri de kadınları taciz ediyor. Allah bilir kaç tanesini gizlediler. Canan Kaftancıoğlu da tecavüzleri örtbas etmeye çalışıyor. Tecavüzü aklayan gazeteciler var. IŞİD Ekrem İmamoğlu'na suikast yapacakmış, Oda TV böyle yazmış. Harbi yalan. Bu tecavüzü gizleme operasyonudur. Porno kasette genel başkan olmuş Kılıçdaroğlu'nun yöneticilerinin tecavüzcü çıkmasına şaşırmıyorum. Bunlar pisliklerini gizlemek için şanlı ordumuza itibar operasyonu çekti. Atatürk'ün CHP'sini ise Kemal Kılıçdaroğlu HDP'lileştirdi. Milleti birbirine kırdırmak istiyor. Atatürk'ü de anmasınlar artık. Bunlara 5 yıl fırsat versek Merkez Bankası'ndaki parayı sıfırlarlar. Hapisteki FETÖ ve PKK'ları da dışarı salarlar. CHP'ye oy vermeyeni işten atarlar. Yerli ve milli sanayiyi yok ederler. Türkiye'nin Suriye, Libya, Akdeniz ve Karabağ'daki kazanımlarını bitirirler. Allah bunların şerrinden korusun. Ersin Ramoğlu.